Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Süper Lig'deki ezeli rekabette Sarı Lacivertliler Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'nde Galatasaray'ı konuk ediyor. İsmail Kartal yönetiminde çok önemli bir çıkış yakalayan, yedi maçta altı galibiyet ve bir beraberlik alan Fenerbahçe, dev derbide seyircisi önünde Galatasaray'ı da yıkma peşinde. Ligde en son Karagümrük'ü deviren sarı kırmızılı takımda kötü giden sezonda taraftarına bir derbi zafere tattırmak istiyor. Dev karşılaşmanın hakemi Atilla Karaoğlan. Fenerbahçe Miha Zajc ile golü buluyor. Ceza sahası içinde muhteşem bir tek vuruşla ceza sahası içinde golü buluyor. Fenerbahçeli taraftarlardan ise müthiş bir destek var. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.